Selamlar hepinize. Q'dan Q'ya tier listemizin son bölümüyle yeniden sizlerle birlikte. Bayağı bir zaman geçmişti. Bu bölüme e, gelememiştik. M S I vardı arada. Gelecek haftada muhtemelen tekrardan liglerin yeni sezonu başlayacağı için oraya kanalize oluruz. Onlar başlamadan önce bitirelim istedim. E, ilk yeteneğimizle başlayalım. Kha'Zix'imizin Q'su var. Tabii bu evrim öncesi hali. Evrimleşmiş hali yok. Gerçi onu da ayrı bir şekilde değerlendirebilirdik ama o zaman çok fazla yetenek oluyordu değerlendirecek evrimli hallerini. O yüzden basit halini değerlendireceğiz. Ee, Kha'Zix'in Q'su bir tek hedefli hasar mekaniği. Çok düşük bir bekleme süresi var. dört saniye yanılmıyorsam. Düşük bir bekleme süresi var. Ee, ve hedef eğer izole olmuşsa e, ona ekstra hasar veriyor. Yani kaç menzilde? Yanılmıyorsam ya üç yüz elli ya dört yüz e, menzil. Yani bu ikisinden birinde menzilinizde bir dostunuz yoksa izole olmuşsunuz sayılıyor ve Kha'Zix e, size bu yeteneğiyle ekstradan hasar veriyor. Düşük bekleme süresi, hasarının yüksek olması, tabii ki evrimleşmiş hali çok daha yüksek bir noktaya çıkıyor. Aslında çok basit bir yetenek. E, tek hedefli bir hasar mekaniği ama evri, e, hem şeyi e, izole olmuşlara verdiği hasar miktarı hem de düşük bekleme süresi onu biraz yükseklere gönderecek benim gözümde. İzole olmuş hali daha da e, evrimleşmiş hali, izole olmuş hali değil. Evrimleşmiş hali daha da yukarılara çıkartırdı bence onu. Illaoi'nin Q'su e, kendi başına aslında pasif olarak sadece o dokunaçların hasarını arttırıyor ama aynı zamanda bir de böyle alıp yere vuruyorsunuz dokunaçı. Yani az bir miktar alan etkili hasar. Çok bir numarası yok. Hiçbir numarası yok hatta, dümdüz yetenek. Çok da vurmuyor. Corki'nin Q'sundan çok bir farkı yok. Fiddlesticks'in Q'su korkut yeteneği, çok değişik bir yetenek. E, çünkü aynı zamanda e, bu yetenekte şey muhabbeti de var. Bu Fiddlesticks bekliyor, çalıda malıda görünmüyor, duruyor falan ya, veya işte çalıdan size bir yetenek kullandığında korkutuyor ya. Şimdi bu o yetenekte. Yani bu çalıda mesela bekliyorum, beni görmediniz. Size bir yetenekle vurduğumda korkutma etkisi bu yeteneğin özelliği. Burada şöyle bir sıkıntı var. Herhangi bir şampiyon size görünmediğinde, size bir yetenek tutturduğunda ve sizi korkutursa ne olur? Rezalet çıkar abi. Rezalet çıkar, öyle böyle değil yani. Çünkü bu oyunda yani şöyle bir şey var. Ekranın dışından atılan yetenekler var. Zoe, Xerath, Vel'Koz, Nidalee, bir sürü var. Daha da ötesi, kendi başına sadece e, yeteneği düşünün. Herhangi bir yere normalde elinde kitle kontrolü olmayan ama iyi büyü hasarı veren başka bir büyücüye verdiğimiz zaman yine kontrolden çıkar. Onu geçtim.
Onu geçtim. Kamufle olabilen veya görünmez olabilen bir şampiyona verdiğimizde yine rezalet çıkar. Kendi başına da inanılmaz bir yetenek. Aynı zamanda istediğiniz zaman, yani pasif kısmını geçtim. Hani görünmediğiniz yerden adamı korkutmanızı geçtim pasif kısmını. Bunun bir de aktif kısmı var. Adam sizi görse bile adama tıklayıp korkutabiliyorsunuz ve e, bir dahaki kullanımlarınızda falan ekstradan can hasarı da vuruyor. Hasa- kendi başına da bir hasarı var başta. Zaten tıklayıp atılan kitle kontrolleri League of Legends'da çok güçlü ama bir de bu görünmez, yani görünmediğiniz yerden herhangi bir şeyle kitle kontrolü atabilme durumunuz bence çok O P yapıyor yeteneği tek başına. Allah'tan Fiddle mobili bir şampiyon değil abi. Allah'tan yani. Veya uzun menzilli bir şampiyon değil. O da çok sıkıntı. Abi düşünsene. Xerath var karşında. Köşeye geçmiş çalıdan Q atıyor. Sen şey yiyorsun, korkutuluyorsun. Gerçi onun Q'sunu yemiş olacaksın. Kendi Q'su gidecek. Xerath olmadı. Xerath'ın sonuçta kendi Q'su uzun menzilli olan. Başka bir şampiyon bulmamız lazım oraya. Zoe'ninkini de engelleriz. Allah Allah. Şimdi bak dur düşünün mü? Başka bir şampiyona koyduğumuzda, başka bir büyücüye koyduğumuzda hep Q'larını blokladığımız için sonuçta bunu onların Q'sunun yerine koymamız lazım. Neyse buluruz ya. O P bir şey buluruz, merak etmeyin. İlla ki vardır. Aatrox'un Q'sunu Riven'ın Q'suna benzer bir şekilde değerlendireceğim ama ben bence Riven'ın Q'sundan biraz daha hantal bir yetenek. Artı Riven'ın Q'su gibi mobilite sağlamıyor ama alanı daha geniş. Vurduğu hasar daha büyük. Ama mesela Riven'ın Q'su gibi, ki onu beş Q'ya göndermiştik. Riven'ın Q'su gibi herhangi bir şampiyona rahatlıkla koyabileceğiniz bir yetenek değil. Hantal şampiyonlarda çok, mesela Illaoi'ye koysam bunu çok bir şey yapamaz Illaoi. Bu yeteneğe rağmen. Ama mobil bir şampiyona koysam çok şey yap, Ekko'ya koysam mesela, Fizz'e koysam mesela çok şey yapabilir e, bu yetenekle. O yüzden onu dört Q'ya göndereceğim. Taliyah'nın Q'su e, Taş Hasadı oyunda ilginç yeteneklerden bir tanesi. Bu arada Taliyah'nın hemen hemen bütün dengelemeleri bu yetenek üzerinden geliyor. Aslında yetenek kendi başına bayağı kuvvetli bir yetenek. Ana kuvvetli olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Bekleme süresinin çok düşük olması abi. Yanılmıyorsam üç saniyeye düşüyordu. Yanılmıyorsam son seviyede üç saniyeye düşüyordu. yedi. yediden üçe e, olması lazım. Ya da dokuzdan üçe miydi? yediden üçe galiba ya bekleme süresi. Neyse. Yanılmıyorsam üç saniyeye düşüyordu bekleme süresi. Şimdi zaten bu son seviyede üçe düşmesi çok acayip bir durum. İkinci nokta, hareket halindeyken siz vurup atmaya devam ediyorsunuz. Bu da çok büyük bir artı. Yani ilk bir atma animasyonu var. Çok küçük, çok hızlı. Ama siz devam ediyorsunuz yetenek adamlara çarparken. Başka bir şeyler basabiliyorsunuz. Artı zaten ilk başta ilk geldiğinde bir alan etkili hasarı zaten inanılmaz minyon dalgası ittiriyordu. Sonradan tekli hedefe çevirdiler. Bu sefer acayip bir ormancı oldu. Kamplara mamplara tek attığı için. Sonra <laughs> kamplara vurduğu hasarı falan azalttılar. Bir şeyler yaptılar. Ekstra kayaların vurduğu hasarı falan azalttılar. Dengelemeye çalıştılar ama zaten Taliyah'nın bütün dengelemeleri buraya geliyor. Yetenek başlı başına aslında çok iyi bir yetenek.
Hem hareket halinde atılabilmesi, hem aşırı küçük bekleme süresi, hem e, hayvan gibi vuruyor olması. Çok fazla vuruyor bu arada tutturduğunuzda. E, bence onu çok yukarılara çıkartıyor. Evet, tek hedefli ve buraya gitmesinin tek sebebi tek hedefli olması ama acayip bir yetenek bence. Ee, Xin Zhao'nun Q'su üç mızrak saldırısı mıydı? Neyse, öyle bir şeydi. üç ee, otomatik saldırınıza sizin ekstra hasar veriyor. Üçüncüyü vurursanız e, adamı havaya zıplatıyorsunuz. Bir tane de ilk vuruşunuzda da bir otomatik saldırı reseti aynı zamanda. Her şey çok güzel. Değil mi? Bence çok güzel. Bir sürü şampiyon. Bir sürü aktif, mobil, hareketli şampiyon. Rakibine daha rahat ulaşabilen şampiyon. Veya daha çok hayatta kalabilen şampiyon Xin Zhao'ya kıyasla. Gerçi Xin Zhao'nun da ultisi varken fena değil hayatta kalması ama sonuçta içine girip kesebiliyorsunuz. Bu yeteneği güle oynaya kabul eder. Yani zıplama yetenekleri, mobilite yetenekleri W'sunda E'sinde olan şampiyonlar bu yeteneği çok daha fazla sever. Hatta daha da öteye gidelim. Böyle bir yeteneği olmayan şampiyon, mesela Rengar bu yeteneği daha çok sevebilir. Sonuçta bir kitle kontrolü de uygulamanızı sağlıyor. Aynı zamanda ekstra hasar da veriyorsunuz. Kullanımı çok kolay değil evet ama yüksek saldırı hızınız varsa her zaman verimli bir yetenek. Bekleme süresi de çok fazla değil. Gerçi Xin Zhao'nun yetenek seti çok biraz daha azaltıyor onu ama olsun. üç Q'ya gönderebiliriz. Kennen'ın Q'su kendi başına çok zayıf bir yetenek. Önünüze bir tane şuriken atıyorsunuz. O kadar. Bir kişiye hasar veriyor yani. Bu. Menzili uzun biraz sadece, o kadar. Kennen'ın pasif yükünü de koyuyor da işte Kennen'ın pasifi olmadığı zaman yükü koymanızın bir anlamı olmuyor. Volibear'ın Q'su bir hızlanma mekaniği, rakip şampiyonlara doğru koşarken hızlanıyorsunuz. Ki bence Volibear'ın en büyük problemlerinden biri. Yani rework döneminde bu yeteneğin hareket hızını ciddi anlamda arttırmışlardı. Ve gerçekten iyi durumdaydı Volibear ilk rework'ünde. İlk rework yediğinde. Ondan sonra tekrardan düşürdüler, eski haline getirdiler. Gene hiçbir işe yaramaz hale geldi. Ee, biraz kutuplaştırıcı bir yetenek o yüzden. Hız miktar sayısal olarak hız değeri arttırıldığı sürece çok güzel. Ama hız değeri düşükken zayıf bir yetenek olarak kalıyor. Rakiplerinize karşı giderken hızlanıyorsunuz. Bir sonraki otomatik saldırınız adamı sersemletme atıyor. Aslında kitle kontrol atıyorsunuz. İstediğiniz zaman atıyorsunuz. Dibinizdeyseniz bir otomatik saldırı reseti. Xin Zhao'nun Q'sundan neyi eksik diye sorabiliriz. Bir şey de eksik değil aslında. Udyr'in Q'su. Şimdi burada olay çıkacak. Ben çünkü Udyr'i çok seven ama Udyr'in genel olarak çok zayıf bir şampiyon olduğunu düşünen biri olarak e, bu yeteneği buraya koyacağımı hiç tahmin etmeyeceksiniz ama Udyr'in Q'su bence dört Q'luk bir yetenek. Neden dört Q'luk bir yetenek? Çok vuruyor abi. Çok fazla vuruyor. Bu arada saldırı hızı da veriyor. Bastığınızda Q'yu kaplan formuna geçtiğinizde zaten Udyr pasifinden dolayı kendini saldırı hızı kazanıyor. Saldırı hızı kazanıyor muydu ya? Hareket hızı kazanıyor. Galiba saldırı hızı da kazanıyordu Udyr de. Kazanıyordu yani en son kaldırmadıysak. Yapmış olma <laughs> ihtimalimiz var öyle şeyleri kaldırmak. Ama yeteneğin kendisi de çok vuruyor abi.
Çok aşırı fazla hasara sahip. Çok düşük bekleme süresi. Ve dediğim gibi işte baş, mesela Camille, burada çok Camille örneğini kullandık biz. Çünkü Camille çok mobil, her şey, her türlü yeteneği taşıyabilecek bir şampiyon. Camille bu Q'yla da şu anki insanlara yaptığı muamelenin benzerini yapabilir. Ama başka eşya dizilimine gitmesi lazım. Şu anda direkt mesela üçlü kuvvetli oynamak çok daha verimli ya mesela veya işte ilah sindirenle. Burada belki bu Q'ya gittiği zaman bu Q'yu Camille'e versek daha A D odaklı bir yetenek dizilimine gidebilir. Ama yer yer bunun Camille'in Q'suna üstünlük sağladığı yerler olacaktır. Onu net söyleyeyim size. Çok fazla vuruyor çünkü Udyr'in kaplan formu. Zilean'ın Q'su bombası. E, bomba bir yetenek atışı, alan etkili hasarı var. Hem de gecikmeli bir alan etkili hasarı var. Atıyorsunuz, tutturursanız. Bir tane daha bomba atabilirseniz adamla sersemletme atıyorsunuz da bunu Zilean'dan başka kim atabilir? Yani Zilean'ın zamanı geri sarıp yetenekleri bekleme süresini geri alması olmadığı zaman kim iki bomba atabilir? Kimse. O yüzden düz alan etkili hasar olarak kalıyor. Ekko'nun Q'su. Ekko'nun Q muydu ya? Ekko'nun Q'su. Öyle hatırlıyorum. Ee, yetenek atışı, alan etkili hasar, giderken de dönerken de hasarı var. Aynı zamanda yavaşlatması var. Aynı zamanda Ekko'nun pasifini koyuyor. Ekko'nun pasifi yokken bile nasıl değerlendirebiliriz? Sivir'in Q'suna çok benzer bir şekilde değerlendirebiliriz. Ama onunki kadar kullanışlı mı ondan emin değilim. Yani yavaşlatma evet güzel bir artı. Ama mesela geri dönüşü çok kolay vurduramıyorsunuz. Ha, minyonlara vurdurursunuz. Sabit duran hedeflere vurdurursunuz. Ama hareketli hedeflere geri dönüşü vurdurmanız zor. Gene de Sivir'in Q'su gibi muamele görmeyi hak ediyor bence. Tahm Kench'in Q'su Dil, dil yarası. Pasif miydi ya yoksa? Neyse, bu dil yarası diye hatırlıyorum. Bir yetenek atışı kısa menzilli. Rakibe tutturursanız yavaşlatıyor. Aynı zamanda bir, bir yük Tahm Kench pasifi bırakıyor. Eğer üç yüklerseniz Tahm Kench pasifini veya bu, yani kırmızı yükse, üçüncü yükse bu. E, adama sersemletme de atıyor. Çok güzel, harika, müthiş de pasif yok. O zaman sadece küçük bir yetenek atışı az bir şey yavaşlatıyor. Gerçi yavaşlatma miktarı fena değil. Kennen'ın Q'sundan iyidir ya. Vladimir Q'su Transfusion. Kan nakli. Kan nakli hatırladım. Kan nakli oyundaki çalma yeteneklerinden biri olarak değerlendirebiliriz onu. Çalma derken rakibin istatistiğini çalmaktan bahsediyorum. Mesela Malphite Q'sunu nereye koymuştuk? Biz şuralarda bir yerde olması lazım. Nerede Malphite Q'su? üçe koymuştuk galiba. Neyse, göremiyorum şu anda. Genelde bu tarz yetenek. Aslında Vladimir'in Q'sunda Adamdan bir şey çalmıyorsunuz. Gerçi canını çalmışsınız gibi düşünebilirsiniz. Yani adama hasar vuruyorsunuz, kendinizi iyileştiriyorsunuz. Şimdi bunun ikisinin bir arada olması çok yok oyunda League of Legends'ta. Soraka'nın Q'sunda falan var mesela ama kullanımı çok zor Soraka'nın Q'sunu buna kıyasla. Bu dümdüz direkt adama tıklayıp atıyorsun. Bekleme süresi bu kadar yüksek başlamasa, daha düşük başlasa veya daha da düşük bir seviyeye inse çok daha verimli bir yetenek olabilir. Ama halihazırda zaten iyi bir yetenek olduğunu düşünüyorum. dört Q chat'e göndereceğim sanki ya. Gerçi hasarı masarı da fena değil ama dörttekiler çok daha üstün ya buna kıyasla. Bu çok no, sır, Karnaklı çok düz kalıyor dört Q'dakilere kıyasla. Vayne'in taklası, Vayne'in Q'su çok küçük bir mobilite yeteneği ama bir yetenek atışından sıyrılmanızı sağlıyor mu? Sağlıyor. Bir sonraki otomatik saldırınıza bonus saldırı gücü veriyor. Eğer duvar dibinde kullanırsanız, yani yuvarlanacak alanınız yoksa bir otomatik saldırı reseti olarak da kullanabiliyorsunuz. Ama uzakta kullanırsanız da resetimsi bir e, animasyonu var. E, o yüzden efektif bir skill, düşük bekleme süresi, mobilite yani üç Q'ya gönderilebilir bence. Shen'in Q'su, e, bu da mesela ilginç bir durum. Şimdi burada değerlendirme konusunda sıkıntı yaşayacağımız bir noktaya geldik e, Shen'le alakalı. Çünkü şimdi Shen'in kılıcını kontrol etme mekaniği bu aslında. Fakat o kılıç Shen'le oyuna giriyor. Q ile oyuna girmiyor. Nasıl değerlendireceğime emin değilim o yüzden. Yani Shen varsa o kılıç var. Shen yoksa o kılıç yok. Şimdi eğer ki bu kılıç yokken değerlendirmek daha mantıklı geliyor bana o yüzden. Kılıç yokken al üç otomatik saldırınız boyunca ekstradan cana göre ilave hasar veriyorsunuz, bu kadar. Kılıç varken gerçekten güçlü bir mekanik ama kılıç yokken en fazla iki Q. Kılıç yok. Bir dakika, şöyle bir şey var yalnız. Kılıç yok. Şimdi yetenek Q. Q'ya basıyorsunuz, kılıcı çekiyorsunuz kendinize. Kılıç yanınıza geldiğinde ekstra hasar alıyorsunuz. Kılıç yoksa yanımıza hiçbir şey gelmez. O zaman kullanılamaz bir yetenek haline mi gelir? Evet. Şöyle iki türlü değerlendirme yapayım. Ee, ama en nihayetinde buraya gidecek. Kılıç varken Shen'de, yani Shen kılıcı varken bu yetenek özellikle içinizden içinden geçirebilirsiniz birinin. Hem onu yavaşlatması, hem sizin saldırı hızınızı hızlandırması, hem fazladan vurmasıyla acayip bir silah haline geliyor. Kılıç yokken de verimli bir e, silah. Hem orman kampı temizleme, hem canavarlara karşı, hem şampiyonlara karşı takas becerileriniz için. Kılıç varken en az üç Q. En az üç Q. Şöyle söyleyeyim. Yani en az burada. Ki dörde bile gidebilir. Kılıç varken, ki bu da birçok şampiyon işte Udyr Q'su gibi verimli kullanabileceği bir yetenek. Ama kılıç olmadığından dolayı kullanılamaz durumda. Ne yazık ki. Anla ki. Shyvana'nın Q'su berbat bir yetenek. Nerfleye nerfleye ne hale getirdiler. Bir otomatik saldırı reseti.
İki elinizle birden vuruyorsunuz. O yüzden iki atak yapmışsınız sayılıyor. O yüzden totem kırmak için birebir. Yani bir otomatik saldırı bir Q atıyorsunuz hem de resetlediği için. Çok güzel totem kırıyorsunuz. Başka da hiçbir işe yaramıyor abi. Ne yazık ki. Çünkü bu arada inanılmaz nerflediler bu yeteneği. Geldiği günden beri Shyvana'nın en çok nerflenen yeteneği muhtemelen bu. Shyvana'nın Q'su. İkiz ısırık mıydı neydi? Çok büyük bir problem. Bu kadar nerflenmiş olması. Çok fazla vuruyordu gerçi eskiden. Ama şimdi hiç vurmuyor. yüzde yirmi mi ne fazla vuruyorsunuz? Yani normal otomatik saldırı yüz vuruyor. Bu da toplamda yüz yirmi mi yüz otuz mu ne öyle bir şey vuruyor. Az vuruyor bayağı yani. Öbür otomatik saldırı resetlerine kıyasla çok zayıf kalıyor. O yüzden az, yani tek Q'ya gönderdim. Olaf'ın baltası. Güzel yeteneklerden bir tanesi. Alan etkili hasar yavaşlatma. Güzel. iki Q'ya zaten göndermiş olduk bunu böyle. Yalnız baltayı alıp bir daha atıyorsunuz. Baltayı aldığınız zaman ciddi bir bekleme süresi düşüyor. Ee, ve hemen atabiliyorsunuz tekrardan. Çok büyük bir artı. Hemen atabiliyor olmak. Özellikle seviye birlerde falan acayip etki ediyor. Bir sürü şampiyonda da bu şekilde bir yetenek olsa işine yarar. O Allah'tan Olaf mobil değil. Yani Allah'tan Olaf mobil bir şampiyon değil. Asla kaçamazsınız. Yani bu yetenekten asla kaçamazsınız. Olaf mobil olsa. Hatta beş Q'ya mı göndersek ya? Bu arada Olaf'ı tanımlayan yetenek. Yani tabii ki Ragnarok'un da etkisi var. Kitle kontrolü yemiyor olmanın falan ama bu. Yani Olaf'ın bütün yetenek seti aslında bu baltaya bağımlı. Canavarları bununla kesiyor. Kampları bununla kesiyor. Koridor oynanırsa bununla ittirebiliyor. Adamın üstüne koşarsa bunu tutturamazsa hiçbir şey ama tutturursa yapışır bırakmaz. Mobil olmamasına rağmen. beş Q ya. Kendi başına çok iyi bir yetenek. Fizz'in Q'su atılma, mobilite, hasar. Çok güzel, adama tıklayıp atıyorsunuz. Ee, bu bazen iyi bazen kötü bir durum. Tıklayıp atmak. Ama ne olursa olsun mobilite. Gene de hasar mesela çok değil. Bir tane otomatik saldırı yapmışsınız sayıyor bu arada Q'yu attığınızda. Yani pırıltınız falan varsa çalıştırabilirsiniz. İlah sindireniz varsa çalıştırabilirsiniz Q attığınızda. Direkt olarak otomatik saldırı da yapmışsınız sayıyor. Otomatik saldırı da yaptığınız saydığı için üç Q'ya gönderdim. Y Q'su duvar delen, böyle gerip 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 yumruğu ileri atılıyorsunuz. Çok slow bir skill abi. Bu yetenek bu arada hızlı olsa, yani animasyonu, channel'laması, kurulumu falan hızlı olsa çok verimli olabilecek bir yetenek. Çünkü çok vuruyor. Gerçekten birçok Q'dan daha fazla vuruyor. Hele gerdiğinizde yani duvar delen isminin hakkını veriyor. Harbiden kafayı yarmaya, kırmaya geliyor yani. Ama çok yavaş abi. Bir de kendini de yavaşlatıyor. Yani hem hareket hızı olarak yavaş, kendini yavaşlatıyor vibe'ını gererken. Zaten adam yürüyüp gidiyor o sırada. Hem de animasyonu uzun sürüyor diğer bu tarz yeteneklere kıyasla.
Yani bu kadar yavaş olmasa çok daha yukarılarda olurdu ama üç Q'ya gönderdim. Eris Q'su çok küçük bir mobility özelliği. Adamın üstüne atılıyorsunuz sonuçta. Isırıyorsunuz adamı. Örümcek formundayken kullanıyorsunuz. Örümcek Q'su bu. Ee, gitmiş cana göre ciddi bir hasarı var. Ee, çok iyi yeteneklerden. Execute mekanikleri, yani infaz e, sınırı. Bazı yeten çok yetenek de yok bu arada. İşte Darius, Garen ultisinde, Darius ultisinde var. Belli bir sınırın altına direkt şey yapma durumu. Ee, direkt öldürme. Bu direkt olarak bir infaz mekaniği değil ama canı azaldıkça daha fazla vuruyor olması infaz mekaniğine çok daha yaklaşıyor. Gitmiş cana göre fazladan hasarı var. İyi de bir hasarı var. Bekleme süresi de çok uzun değil. Ee, tek hedefli olduğu için iki Q ama daha iyi olabilir tabii ki. Ornn Q'su çok basit yeteneklerden bir tanesi. E, alan etkili hasar. Yavaşlatması da var. E, bir adet de obje çıkartıyor içeri. Biraz yeteneğin kendisi yavaş gidiyor. Daha hızlı gitse veya bir de kısa mesafe gidiyor. Çok uzun gitmiyor. Daha hızlı gitse belki daha yüksek Q'lara gönderebilirdik sanırım. Aphelios Q'su. Abi bu yani bu şu arkadaşlar. Buraya ne yazık ki ayrı bir kategori açmak zorundayım. Yeni char yapar diye. Başka türlü değerlendiremem çünkü. Yani Aphelios denen şampiyon bu aslında. Bu yetenekten oluşuyor. Zaten bir tane yeteneği var Aphelios. Q ve R var yani. Evet, yeni char yapar abi. Ne yazık ki. Aphelios silahların pasifi mi veriyordu ya? Silahları pasifi mi veriyordu ya? Gerçi bu beş yetenek. Yani bir dakika, şu an emin olamadım. Aphelios silahlarını galiba pasifi veriyordu. Yok ya, bu mu veriyordu? Şu an emin olamadım. Şu an kopya çekeceğim yanından. Galiba pasifi veriyordu silahları. Yok. Pasifi statlarını veriyordu. Bu. Pasifi statlarını veriyordu ya. Evet, yandan şimdi kopya çekeceğim. Unuttum çünkü hangisinden hangisinden geldiğini. Şeyi hatırlıyorum ama. Level aldıkça Aphelios ekstra statlar verebiliyor ve bu pasifte. Yani bir hatta bunun üzerine dengeleme de gelmişti. Zırh deşme şey zırh delme veriyordu önceden, sonra zırh deşmeye gelmişti falan. Hemen emin olayım kendimden. Tamam, elindeki silaha göre Q'muz değişiyor. Tamam. Silahların hepsi pasifte. Tamam, okey. Genelde char yapar bu arada. Bu kategorisi değişmeyecek yani. Kategorisi değişmeyecek Aphelios'un. Bu arada Aphelios hayatımda bir kere oynadım. Yani zaten A D carry olmadığım için doğal olarak. Evet, tamam. Pasiften geliyor silahlar. Silahların hepsine göre e, bonus özellikler alma durumu buradan geliyor mu?
Hala emin olamıyorum. Silahlar pasiften geliyor ya. Pasiften olmalı yani. Gene de yeni çar yapar. Çünkü herhangi bir şampiyona beş tane Q versek çok başka şeyler olur. Şöyle düşünelim. Şimdi diyelim pasifimiz yok. Tamam mı? Başka bir şampiyona uyarlama yapacağım şimdi. Tamam mı? Nasıl bu uyarlama yapalım? Kime uyarlarız? Mesela Syndra'ya uyarlamaya çalışıyorum şimdi. Diyelim ki bunlar beş tane silah değil beş tane element olsunlar abi. Tamam mı? O çok güzel oldu lan. Kafamda tasarladım da şimdi. Tamam. Syndra yaptım abi. Sadece Q'su var Syndra'nın. W'su S yok. Sadece top atabiliyoruz. Ama elindeki silaha göre, yani elindeki elemente göre top değişiyor. Su topu atıyoruz. Tamam mı? Nami'nin balonu gibi iş yap- Nami'nin balonu gibi yapmasın. Dur vazgeçtim. Alev topu fazla vuruyor. Tamam mı? Infernum'u düşünebilirsiniz. Alev topu zaten fix. Bu elimizde kalsın. Alev topu. Hava topu attığınız yere atıyorsunuz onu. Top. Q'yu attınız. Tutarsa kapatıyor. Yarım saniye böyle havaya kaldırıyor adamları. Ama hava topu. Hasar daha az alev topunu. Dur. Su topu lazım bize. Toprak topu lazım. Toprak topu atıyorsunuz, tutturuyorsunuz. Yerine mıhlıyor adamları. Sarmaşıklar çıkıyor, bağlıyor adamı. Su topuna da düşünelim. Su topu da buzlu bir şeyler yapsın. Yavaşlatsın. Bize bir element daha lazım. Beşinci bir tane daha lazım. Aphelios'ta ne var? Kan mekaniği var. Tamam. Bir de atıyorum heal atıyor bana. Her türlü yeni çar yapar ya. Bir yeteneği beş farklı şekilde kullanabilmek her türlü yeni çar yapar abi. Twisted Fate Q'su oyunun en kötü yeteneklerinden biri. Önünüze üç tane kart atıyorsunuz. Alan etki hasar veriyor. Bu kadar. Bayağı zayıf bir yetenek. Galio'nun Q'su. Galio'nun da bir sürü dengeleme almasının e, sebeplerinden biri. Savaş yerleri. Alan etkili hasar bir miktar orada kalmaya da devam ediyor. Yani dengelemelerden sonra iki Q'ya göndereceğim. Ama çok bir yere gönderemem daha fazla. Zor yani. Çok kırdılar çünkü hasarını. Son yeteneğimiz Q'dan Q'ya tier list'in son yeteneği Braum'un e, Q'su. Buz yanığı. Şerit halinde biraz bayağı uzaktan atıyorsunuz. Bir miktar hasarı var ve yavaşlatıyor ve ciddi yavaşlatıyor. Tabi Braum'un pasifini de koyuyor ama elimizde Braum'un pasifi yok. Tabii ki başka bu tarz pasifi olan, yani on hit pasif bırakan pasifleri bırakması lazım. Ekko pasifi mesela Ekko da olsa Ekko'nun pasifini bırakması lazım gibi. Veya Vi'nin W pasifini falan. Onları da bırakacak şekilde ayarlasak bile sanırım dil yarasından çok öteye gitmez.
Tabii Braum'un yeteneksiz de Braum'un pasifi, kendi pasifi çok güçlü olduğu için onu çok iyi tamamlıyor ama başka yerlerde çok iyi bir yere gideceğini düşünmüyorum. Evet. Q'dan Q'ya tier listimizin sonuna geldik. Bundan sonra muhtemelen ya W'dan W'ya ya da E'den E'ye olacak. Hangisini yaparım önce bilmiyorum. E'lerde daha E'lerde genelde yaratıcı skill'ler var. W'da genelde defansif skill'ler var. Hangisine yöneliriz bilmiyorum. Bu arada da bu yeteneklerden Mundo'nun Q'su rework yiyecek ama Mundo'nun Q'su e, rework'ten sonra da Mundo rework'ünden sonra da hemen hemen aynı. Belki buraya Gwen'in Q'sunu ekleyebiliriz. Gwen'in Q'sunu koyduk mu hatta ya biz buraya? Bu listeye başladığımızda Gwen yoktu. Fena bir yetenek değil ama Gwen'in Q'su. Biraz Skarner Q'sunu da andırıyor o konuda. Hızlı hızlı birkaç defa kullanabiliyorsunuz. Tabii pasifiyle biraz daha tetiklemeniz falan gerekiyor. Bilmiyorum ama Q'dan Q'ya tier listimizin sonuna geldik. Ee, bundan sonra muhtemelen W ya da E'ye geçeceğiz. Ee, ama ne, ne zaman geçeriz bilmiyorum. Çünkü e, şu anda yirmi sekiz Mayıs'tayız. Ayın dokuzunda L C K başlıyor. Galiba o hafta L E C baş... Bizimki de on ikide başlıyor. V F Ş'de de on ikisinde başlıyor. Sanırım o hafta L E C falan da başlıyor. O yüzden yeni sezon değerlendirmelerini yetiştirmemiz gerekiyor o dönemde. Geldiğiniz için teşekkürler. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.